Merhabalar güzel dostlar. Kendini bilme yolculuğumuz devam ediyor ve her geçen gün daha fazla daha fazla derinleşiyoruz. Ve geçenlerde bu videonun altına bir arkadaşımız yorum yapmış. Demiş ki hocam üçüncü göze baktığımda gözlerim ağrıyor. O yorum okuyunca şey aklıma geldi. Matrix filminde Neo Morpheus öyle diyor. Hatırlar mısınız, o filmi izlediniz mi? Bir, bir yerde de şöyle diyor, o bir film değil, o bir belgesel. Çok gizli sırlar var Matrix filminde. Şöyle diyor Neo Morpheus'a, gözlerim ağrıyor. Morpheus da diyor ki bundan önce hiç bakmadın ki ağrıyacak. İlk defa baktığında hani karanlıkta kalan bir insanın ışığı gördüğünü, ışığa baktığını düşün. İlk defa bakıyorsan, ilk defa gerçekten bakıyorsan ağrıyacak. Kendini bilme yolculuğumuz sizlerle beraber bu efsane yolculuk devam ediyor güzel dostlar. Bizler gökyüzüyüz ama bulutları kendimiz zannettik. Bizler içteki canız ama bedeni, elbiseyi kendimiz zannettik. Ve bize bir şeyler öğretildi ya doğduğumuzdan sonra toplum bize bir şeyler baskıladı ve biz onları gerçeklik diye kabul ettik ve öyle yaşamaya başladık. Hani Virginia Satir bir yerde diyor ya, insanlar hayatta kalmak için mücadele etmiyorlar. İnsanlar doğru bildiği şeyler doğru çıksın diye hayatlarını veriyorlar. Düşünün siyasi kavgaları, siyaset adına hayatlarından, canlarından olanları. İnsanlar doğru bildiği şeyler doğru çıksın diye hayatlarını veriyorlar. Yani sen bir şeye inanıyorsun, ben değersizim diyorsun. Böyle bir şey biliyorsun, inancın var. Sonra o değersizliği ispat edebilmek için hayatını veriyorsun. Ya da diyorsun ki eşim beni sevmiyordur zaten. O sevgisini ispat edebilmek için canını veriyorsun. Ve biz çocukluğumuzdan itibaren bize neler verilmişse güzel dostlar, biz onları doğru kabul ettik ve onlar için hayatımızı harcıyoruz. Bunu anlatan çok güzel bir mağara alegorisi var. Bilmiyorum biliyor musun? Platon'un Devlet isimli eserinde mağara alegorisi. Düşünün, mağaradasın. Mağarada üç beş insan mağarada ve mağaraya hafif bir ışık sızıyor. Işık sızıyor ama mağaradaki insanlar işte ellerinden bağlanmışlar. Yönleri mağaranın duvarına bakıyor. Ve arkadan ışıktan süzen işte gölgeler. O mağaranın önünde ne geçerse onun gölgesi mağaranın duvarına vurmaya başlıyor. Ve zamanla o mağaradaki kişiler mağaranın duvarını gerçek hayat kabul etmeye başlıyorlar. Bir yansıma ve bunu gerçek hayat kabul etmeye başlıyor. Yani kuyuya yansıyan ayın gerçek zannedilmesi gibi. Bir su damlasındaki güneşin gerçek zannedilmesi gibi. Mağarada elleri bağlı kişiler duvarlara bakıyorlar yıllarca ve arkadan bir kısım şeyler geçiyor mağaranın önünden. Diyelim ki bir köpek geçiyor, onun gölgesi vuruyor. İşte ne bileyim bir kedi geçiyor, onun gölgesi vuruyor. Ve o gölgeleri gerçek zannediyorlar ve hayat bu diyorlar. Hani biz hep denir değil mi arkadaşlar? Hayat bir rüyadır. Ve biz burada gölgeleri gerçek zannediyoruz. O mağaradaki kişiler de mağara duvarını gerçek hayat kabul ediyor ve elleri bağlı, sırtları mağaranın kapısına dönmüş, dışarıya bakamıyorlar, ışığa bakamıyorlar ve hep mağara duvarına bakıyorlar. Sonra bir gün içlerinden birisi Hayır, bu hayat olmamalı diyor herhalde. Gerçek arayışına giriyor. Sizler gibi hakikatin arayışına giriyor. Gerçeğin arayışına giriyor. Tabii gerçeğin arayışına girebilmek için de arkadaşlar olan bazı şeylerden rahatsız olmak lazım. Herhalde o mağaradaki kişi de bazı şeylerden rahatsız ve ben gerçeği bulmalıyım dedi. Ve o bağlardan kurtuldu ve mağaranın dışına çıkıyor. Şimdi alıştığın şeyi yapmak kolaydır. Alıştığın şeyi yapmak kolaydır. Onun için yeni bir şey dendiği zaman kabullenmekte zorluk çekeriz. Mağaradan dışarıya çıkıyor ya, ilk önce gözleri kamaşıyor. Işığın kaynağına bakamıyor, gerçek ışığa bakamıyor. İlk önce birazcık zorlanıyor. Tıpkı Neo'nun dediği gibi gözleri acıyor. Çünkü ilk defa gerçek ışığı görüyor. Ama eğer orada pes etmezse, direnirse ışığı görmeye başlıyor değil mi? Dışarıya çıkıyor ve dışarıda gördüğü gölgeler daha gerçekmiş gibi geliyor ona ilk önce. Sonra fark ediyor ki asıl bir ışık var, asıl bir ışığın kaynağı var, asıl gerçek bir hayat var, bir de gölgeler var. Zamanla gözü buna alışıyor, gerçekleri görmeye ve geçmişini hatırlıyor bir yandan. Ya ben mağaradaydım. O gölgeleri gerçek zannediyordum. Oradaki insanlara gidip anlatsam mı bunu? Bir yandan gitmek de cesaret ister. Niye? Çünkü oradaki insanlar kurtulmak istiyor mu ki? Oradaki insanlar hakikati görmek istiyor mu ki? Sende de öyle oluyordur değil mi? Bazı insanlar hakikat anlatmaya çalışırsın. Hayır kardeşim der sana. Hani bir dilenci hikayesi vardı, hatırlarsınız. Bir adam yıllarca dilenmiş, otuz yıl dilenmiş. otuz yıl sonra ölüyor. Öldükten sonra işte onun kulübesini falan temizlerken bakıyorlar ki orada bir hazine var. Bir kişi gelse ona dese ki ya sen bir hazinenin üzerinde oturuyorsun dese. O da dese ki ben dilenmekten memnunum dese ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? Adam dilenmekten memnun. Çünkü alışmış ona. Ona alışmış, beyin onu bir defa kabul etmiş, zihin onu bir defa kabul etmiş. Kendi kendisine öyle bir kimlik koymuş. Ben dilenciyim. Eğer o ben bundan memnunum derse ne yapabilirsin? İşte o mağaradan çıkan hakikati arayan kişi artık ışığı gördü, gerçeği gördü değil mi? Mağaraya gidip geri anlatabilmek de bir cesaret ister. Çünkü oradakiler acaba kurtulmak istiyor mu? Oradakiler acaba hakikati görmek istiyor mu? Ve cesaretini topluyor ve mağaraya gidiyor. Kişi oradaki bağlı kişileri, gölgeleri gerçek zannedenlere diyor ki hayır, bu gölgeler gerçek değilmiş. Ben gerçek hayatı gördüm. Ben ışığı gördüm. Ben aydınlandım. Onlar ne diyorlar? Ne diyebilirler arkadaşlar? Ne saçmalıyor bu ya? Biz yıllardır bu gölgeleri görüyoruz. Atamız da bunu gördü, babamız da bunu gördü. Biz, biz anadan babadan böyle öğrendik dedikleri zaman, hatta o kişiyi ne yapıyorlar arkadaşlar? O kişi delilikle suçlarlar değil mi? Saçmalıyorsun derler. Hayal görüyorsun sen derler. Hatta Hallacı Mansur gibi asabilirler.
Tüm aydınların sıkıntısıdır arkadaşlar. Toplum dışlar onu. Toplum dışlar, eleştirir ve eleştirecek bir şey bulur. Ve oraya vardığında, arkadaşlarına anlattığında oradan birileri hakikate uyanmaya iştahlı olması lazım. O cesaretli olması lazım. Karşı çıkabilirler, hayır diyebilirler. Ya da evet deseler bile o ışığa doğru yaklaştıklarına bakarlar ki gözleri acıyor. O acıya dayanabilecek güçte misin? O acıya dayanabilecek cesaretin var mı? Hakikati görecek cesaretin var mı? Ya da o gölgeleri gerçek zannedip onunla avunuyor musun? Onunla dövünüyor musun? Tilkinin birisi güzel dostlar sabah kalkıyor. Bakıyor ki gölgesine sabah güneş vuruş açısına göre tilkinin gölgesi çok büyük ya. Bakıyor ki o kadar büyük ki gölge. Diyor benim çok yemem lazım. Çok yemem lazım. Bu gövde nasıl doyurulur? Sonra öğleye doğru bakıyor ki gölgesi küçülmüş. Güneşin geldiği açıya göre bakıyor ki gölgesi küçülmüş. Ya hayat işte diyor. Ne yaparsın? Yiyecek bir şey bulamayınca böyle küçüldüm. O gölgeyi gerçek zannediyordu. Sonra küçülen gölgeyi de gerçek zannediyor. Halbuki kendisi hiç değişmemişti. Bizler gökyüzüyüz arkadaşlar. Bulutlar gelip geçer ama biz hep aynıyız. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Ölünce gerçeği görmüş olacağız değil mi? Aydınlanmış olacağız. Değil mi? Madem ben rüyadayım, rüyada olduğumu fark edebilsem ya, bu gölgelerin gerçek olmadığını fark edebilsem ya, o zaman çok güzel olmayacak mı? O zaman ölmeden ölmüş olmayacak mıyım? Ölmeden ölene ölüm var mı? Bir yerde okumuştum. Bir adam gelip diyor ki ölümden çok korkuyorum diyor. Ölümden çok korkuyorum. Karşısında bilge bir kişi var. Diyor ki korkmana gerek yok. Sen ölemezsin diyor. Ne demek ya diyor ölemezsin? Ben ölümden çok korkuyorum. Ne demek ölemezsin? Ya diyor korkma sen ölemezsin. Çünkü hiç yaşamadın ki diyor. Hiç yaşamadın ki ölesin. Bizim zihin dediğimiz şey arkadaşlar, zihnimiz geçmişten biriktirdiklerimiz bizim. Ve biz toplumun verdiklerini, toplumun başkasının zihnimize yüklediklerini yaşıyoruz. O zaman ben mi yaşıyorum? Sana bir isim verdiler. Ata dediler, Ahmet dediler, Ayşe dediler. Bunu o isim verdiler ama sen o değilsin. O sen geldikten sonra sana verilen isim. Ve ismi verdikleri gibi ben kendime ata dediğim gibi başka şeyler de diyoruz değil mi? İşte öğretmenim diyoruz, doktorum diyoruz. Bunlar bizim sıfatlarımız arkadaşlar. Asıl sen değil. Asıl ben değiliz. Asıl ben gökyüzü. Bizi bulutlara inandırdılar. O gelip geçen şeylere inandırdılar. Ama bizim için çok güzel bir teselli değil mi arkadaşlar? Gördüğümüz gölgelerse, gördüğümüz her şey gölge ise, bu hayat bir rüya ise nasıl olsa bitecek. Ve ben uyandığımda wow rüyaymış deyip rahatlayacağım. Şu anda uykuya girdiğimizde rüya görürken bu tarafı unutuyoruz değil mi arkadaşlar?
Şu anda gittin biraz sonra uyudun, yataktayken rüya görüyorsun, bu tarafı unutuyorsun. Sonra uyanıyorsun, uyanınca da aa rüyaymış diyorsun, bir müddet sonra onu da unutuyoruz. Bu dünyaya geldik, unuttuk öbür tarafı. Geldiğimiz yeri unuttuk. Bir gün birileri de hakikate uyanmaya başlıyor, aydınlanıyor. Asılı gerçeği görüyor senin gibi, senin gördüğün gibi. Ve çevresine bunu anlatmaya çalışıyor. Tabii o gördüğümüz zaman arkadaşlar, o gördüğümüz zaman gözümüz ağrımaya başlayacak tabii ki. O kaslar hiç çalışmamıştı. İlk defa çalışmaya başlayacak. Hiç hayat yaşamamıştık. Gerçek nefesi hiç almamıştık. Gerçek nefesi aldığımız zaman yoruldum diyeceğiz belki. Ya gerçek nefes almak ne kadar zor diyeceğiz. İlk defa alıyoruz. Ve ilk defa gerçek yaşam. Kendini bilme yolculuğu. Kendini bilen Rabbini bilir. Bu bizim kendini bilme yolculuğumuz sizlerle beraber olduğu için efsane devam ediyor güzel dostlar. Ve ben her video hazırlarken, her çalışma yaparken sanki yıllardır görmediğim, sevdiğim gelmiş gibi onu hazırlıyormuş gibi hazırlıyorum. Ve ne anlatsam da o sevdiğime bir değer katsam, onu bir an tebessüm ettirsem istiyorum. De çok seviyorum. Seni, şu an beni izleyen herkesi çok seviyorum. Çünkü biliyorum ki herkesin kendine ait bir hikayesi var ve herkes iyi insan. Herkes kendisine verilen görevi, rolü oynuyor. Hiçbir insan bu dünyada boşa değil. Her gelen insan bu evrende, bu sistemde bir boşluğu dolduruyor. Bir ihtiyacı karşılıyor. Ve sen gittiğinde o ihtiyaç karşılanmış ve gitmiş olacaksın. Ve bu yolculuk sen burada olduğun için çok güzel. Bu yolculuk, bu kendini bilme yolculuğu sizin gibi efsane insanlarla beraber olduğu için çok güzel. Bu kendini bilme yolculuğunda sizle beraber ben de bu kanaldan ders alıyorum. Bu efsane yolculukta benimle beraber olduğunuz için hakikati, asıl ışığı, asıl kaynağı görecek gözlere sahip olduğunuz için lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Ve her zamanki gibi sevgiyle kalın güzel dostlar. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kalın.
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın.